Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Kulislerde Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olacağı konuşulurken Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın da adı geçiyor. Gezici Araştırma, vatandaşa bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirdiniz sorusunu sordu. H D P ve M H P'nin oy oranı dikkat çekti. Gezici Araştırma tarafından yapılan ankette birinci parti AK Parti oldu. C H P ikinci, İYİ Parti de üçüncü parti oldu. Bu ankete göre M H P'nin oyları H D P'nin gerisinde kaldı. AK Parti'nin oy oranı yüzde otuz bir nokta üç olurken C H P'nin oy oranı yüzde yirmi yedi nokta iki oldu. Meral Akşener liderliğindeki İYİ Parti'nin oy oranı yüzde on iki nokta bir olurken H D P yüzde on bir nokta beş oy aldı. Devlet Bahçeli yönetimindeki M H P'nin oyu yüzde sekiz nokta birde kaldı. Ali Babacan'ın genel başkanlığını yaptığı Deva Partisi Gezici seçim anketine göre yüzde iki nokta bir oy alırken eski başbakanlardan Ahmet Davutoğlu'nun partisi Gelecek yüzde bir nokta dört oranında kaldı. Eski Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce'nin partisi Memleket de yüzde bir nokta üç oy oranında kaldı. Ümit Özdağ'ın genel başkanlığını yaptığı Zafer Partisi de son seçim anketine göre yüzde bir nokta bir oy aldı.